6 Ağustos 2013 tarihinde ki temel atma merasimimizden sonra yaklaşık 500 kişilik ortalama 500 kişilik bir insan gücüyle bu projeyi hayata geçirmeye başladık. Tabii harfiyat çalışmalarımız, kaba inşaatımız, betonarme yapımızı tamamladık. şu anda içinde bulunduğumuz avlumuzu her şeyiyle hemen hemen tamamladık. Yani kubbeleri bitti, mukarnasları Mukarnasları e, bitti, pencereleri bitti, kubbe içi desen çalışmalarımız tamamlandı, projesine uygun olarak yerlerine e, yapıldılar. Dış avlumuzla ilgili şu anda granit kaplama çalışmalarımız devam etmekte. E, camimizin ana e, gövdesinde, ana gövdesinde ise şu anda 350 bin metreküplik bir iskele içeride kurulu vaziyette. Ne yapıyoruz? E, ana kubbemizin sıvasını bitirdik. E, ana kubbemizi taşıyan kemerlerle ilgili çalışmalarımız, mahfil katlarımızla ilgili çalışmalarımız, her türlü inşaat inşaat çalışmalarımız devam ediyor. Tabii bunun yanında da İstanbul içinde ve İstanbul dışında 15'e yakın atölye ve atölyede bizim için imalatlar yapılmaktadır. Şimdi tabii camimiz klasik mimari tarzda Selçuklu Osmanlı çizgilerini taşıyan bir cami. Büyük bir cami evet. Bu Cumhuriyet Türkiye'sinin tarihe bir hediyesidir bu anlamda. Altı minareli. 4 minaresi 107.1 metre yüksekliğinde, iki minaresi 90 metre yüksekliğinde, iki şerefeli, 4 büyük minare, uzun minare üçer şerefeli. Ana kubbemiz 72 metre yüksekliğinde, 34 metre çapında. Ana kubbemizin üzerine canlı yayında koyduğumuz alemimiz 312 metre genişliğinde, 772 metre yüksekliğinde 4,5 ton ağırlığında nanoteknoloji ile renklendirilmiş dünyanın en büyük alemini yaptık, yerine yerleştirdik. Rabbimiz lütfetti. Dünyası, e, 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 e. Camimizin halı serili alanında 25.000 kişi, içinde bulunduğumuz avluda 12.500 kişi ve dış avlumuzda 22.500 kişi olmak üzere toplam 60 bin kişinin aynı anda ibadet edebileceği bir cami kompleksi olarak tasarlandık. Tabi bu proje salt bir cami projesi değil. Cami burada yapmış olduğumuz işlerin bir bölümü. Bizim 11 bin metrekare büyüklüğünde müzemiz, 3500 metrekare büyüklüğünde sanat galerimiz, 3000 metrekare büyüklüğünde kütüphanemiz, yaklaşık bin kişilik bir konferans salonumuz, 8 tane sanat atölyemiz ve bütün bunların yanında hizmet verecek olan 3500 araçlık bir kapalı otoparkımız mevcut. Ama hasta olmayın. Tam, tam korozyonun olduğu yer. bizim sağlığımız. Bizim güvenliğimiz. Ondan sonra bir yani. şey Lazım olduğu zaman kullanılmak üzere ki bunun adı İstanbul için depremdir. İstanbul için biz bu projeyi İstanbul için düşünülen deprem katsayısının üzerinde bir katsayıyı dikkate alarak güvenlik katsayısı oluşturduk ve ona göre projelerimizi yaptık. Bu da bize şunu kazandırdı. Bizim kapalı alanlarımızda 100.000 insanı barındırabileceğiz. Ve sonra tabii bu adı sizin projenin tamamını dikkate aldığımız zaman %80'ini tamamlamış diyebiliyoruz. Bu da 50 dolara denk geliyor. Konuşulur mu? 28 günlük tencere yapıyor. pencere, kaşık, Bana dedi ki ben dedim ki ben dedim